Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapacağız. Soğuk kahvemiz için gerekli olan malzemelerimiz üç su bardağı süt, iki tatlı kaşığı toz şeker ve dört tatlı kaşığı da granül kahve, yani çözülebilir kahve. Ben bu kahveden kullanıyorum. Kahvemizi karıştırmak için kapaklı bir şeye ihtiyacımız var. Ben bu şekilde kavanoz kullanacağım. İlk olarak iki tatlı kaşığı toz şekerimi kavanozumun içerisine koyuyorum. dört tatlı kaşığı da granül kahvemi, çözülebilir kahvemi içerisine koyuyorum. Ve üç su bardağı sütümü de içerisine ekliyorum. Kavanozumun ağzını kapatıyorum. Şeker ve kahve eriyip köpük köpük olana kadar iyice çalkalıyorum. Evet, kahvemi yeterince salladım. İçerisindeki şeker ve kahve eridi. Sunum yapacak bardaklarımı koyuyorum ve içerisine buz koyuyoruz. Evet, kahvemiz hazır. Kahvelerimiz servise hazır. Umarım benim bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.